Herobrine hadi bakayım oğlum, şöyle güzel bir sihir yap bakayım bize, görelim. Hadi bakayım benim yetenekli oğlum, canım oğlum benim.
Tamam babacım, merak etme, hemen yapıyorum.
Ya babacım ya ben de sihir yapabiliyorum. Neden ondan istiyorsun ki? Benden niye istemiyorsun? Ben kaç yıldır çocuğunum senin. Biliyorsun benim de çok iyi süper, süper sihirli güçlerim var yani.
He, dur bir oğlum ya, Allah Allah, kardeşine bir izin ver de bir sihir yapsın. Allah Allah ya, hemen öne atlamasana sen be.
Evet babacım ya, hemen öne atlıyor. Ayrıca ben ondan daha iyi bir sihirbazım yani.
Hayır babacım ya yalan söylüyor. Ben daha iyi bir sihirbazım. Onu var ya ikiye katlarım ben.
Allah Allah, peki nasıl anlayacağız o zaman ya? Siz bir yarışmaya girin bari. Bakalım hanginiz daha iyi.
Tamam, ben her türlü kapışırım yani. Onu kesin yenerim ben, görür o.
Aynen ben de kapışmaya hazırım. Hiç sıkıntı yok yani. Gösteririm ona gününü.
Tamam o zaman bakalım, şöyle bir sihirlerinizle güzel bir şeyler çıkartın bakalım ortaya.
Tamam babacım, iyi izle şimdi beni. Ee, hokus pokus. İşte ortaya bir do- çanta dolusu para çıkarttım. Bununla istediğimizi alabiliriz babacım.
Vay canına be, şuradaki paralara bak, bir sürü para çıkarttın. Helal olsun Herobrine, helal olsun sana canım oğlum benim, biricik oğlum.
Allah Allah ben daha güzelini yapabilirim bir kere babacım. Allah Allah ya. Her şey para mıdır yani? Öyleyse bile ben daha iyisini yaparım. Görürsün.
Allah Allah, yapsan o zaman evladım ya, neyi bekliyorsun ki? Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi bakalım sıra sende, başla Hüsamettin hadi.
Tamam babacım yerinde sıkı dur. Şok olmaya da hazır ol. Bak çıkartıyorum hokus pokus. He, bu ne böyle ya? Ne çıktı böyle? Ay, çok çirkin kokuyor bu.
İnanmıyorum Hüsamettin, bu da ne böyle, ne yaptın sen ya? İy, iğrenç kokuyor bu.
Hüsamettin oğlum, sana sihir yap dedik ya. <laughs> Tuvaletini yap demedik ya. Ne oldu? Tutamadın, altına kaçırdın galiba. <laughs>
Of ya nasıl olur bu? Of kaka bu resmen.
Hüsamettin evin yani içine ettin yani evladım, harbiden içine ettin. Evin ortasında bıraktığın şeye bak ya, kakanı yaptın resmen.
Ya babacım bir yanlışlık oldu. Bunu düzeltebilirim ya. Bana bir şans daha verseniz olmaz mı?
Saçmalama evladım ya, Allah Allah, bundan sonra kim bilir ne yaparsın sen eve.
Evet evet babacım, eğer buna bir şans daha verirsek evi vallahi çukura çevirir, lağım çukuruna çevirir.
Harbiden Hüsamettin ya, ben bütün evin kaka olmasını istemiyorum evladım, kusura bakma, atıyorum seni evden.
He, atıyor musun? Baba beni evden niye atıyorsun ya?
Evladım çok iğrençsin sen, evin ortasında yaptığın şeye bak ya, Iy, leş gibisin, atıyorum.
Yani evimin içine eden bir tane çocuk istemiyorum ben evladım. O yüzden de gitmen lazım.
Aynen aynen, ben de böyle kakalı bir evde yaşamak istemiyorum yani.
İyi tamam öyle olsun. Allah Allah ya, gidiyorum ben de işte. Demek beni bu kadar az seviyordunuz. İyi tamam öyle olsun.
Hey Hüsamettin, baksana bir ya.
Ee, ne oldu ya, ne var?
Ya giderken şu kakanı da alıp götürsen olmaz mı? Evi çok kötü kokutuyor da.
Of iyi be, tamam götürürüm onu da. Şunlara bak ya. Hadi bakalım kakam, buradan gidiyoruz. İstenmediğimiz yerde de durmayız zaten. Hadi. Baksana bizi burada sevmiyorlarmış. Allah Allah ya, canım kakam benim. Artık yanımda bir tek sen varsın.
Hı, o ne öyle ya yavrum? O elindeki ne senin öyle? Ne tutuyorsun oğlum sen elinde?
Dayıcım şey, bu bir mucizevi kaka.
Hı, mucizevi kakamı o nasıl oluyor ya?
Dayıcım bu normal bir kaka değil yani. Bunu sihirle yaptım ben. Sihirle yaptığım için mucizevi oluyor. Yani bu kimsenin kakası değil ama bir kaka.
Ula elinde kaka mı taşıyorsun sen? Puuu pislik herif. Nasıl çocuksun sen? Leş misin oğlum sen ya?
Ne var amca ya, Allah Allah, ne var yani? O mucizevi bir kere, tamam mı? Tabii ki taşırım elimde.
Hadi lan oradan pislik herif seni. Pı pı yazıklar olsun. Yok ya yok, bu gençlik bitmiş. Leş gibi de koktu zaten.
Allah Allah, bu ne böyle ya, amcaya bak gelip bana laf etti. Hepsi bunların hepsi o Herobrine bebek yüzünden. Onun yüzünden evden atıldım, evimden oldum. Ailem artık benden daha çok seviyor onu. O olmasaydı hala sıcacık evimde ailemle birlikte olacaktım. Ama o Herobrine bebek yüzünden her şeyimi kaybettim işte. Ona gününü göstermem lazım. Çok çalışacağım, görecek o gününü, görecek. Evet, şimdi tek yapmam gereken bu bankanın deposunun içine ışınlanmak ve paraları almak. Madem sihirle para yapamıyorum, o zaman ben de sihirle paranın olduğu yere giderim. <laughs> Sonra da bayağı bir zengin olurum. Böylece ailem beni daha çok sever. Hatta onlardan intikam bile alabilirim. O Herobrine bebek de görür gününü. Artık ailem beni daha çok sevecek. Onu sevmeyecekler, görür o. Evet, şimdi içeri gitme vakti. Hop hop işte. <laughs> Artık bir sürü param oldu. Görür o şimdi Herobrine. Babamlar beni daha çok sevecek. Bittin oğlum sen, bittin. Madem benimle bu yolla kapışmak istiyorsun, görürsün şimdi.
Gel babacım gel, sana harika bir sürprizim var, şimdi araba alacağız.
Vay be, gerçekten mi canım oğlum benim? Sen harika bir çocuksun gerçekten be. Şuna bak ya, babasına hediye alıyor maşallah ya. Evet, hoş geldiniz. Buyurun bakalım, neye bakmıştınız?
Arkadaşlar kimler sihirli güçlerin olmasını ister? Sihirli güçleri olmasını isteyenler kanala abone olup videoya like atsınlar. Bakalım sihirli güçleriniz olacak mı gerçekten?
Merhaba, ben babama hediye araba alacaktım da o yüzden gelmiştik. Tamamen hediye olacak yani, onun için.
Evet, bana hediye alacak oğlum. O yüzden geldik. Tamamdır o zaman, hangi arabayı istiyorsunuz bakalım?
Vallahi şu arkadaki kırmızı araba çok güzelmiş. Baksana baba, gerçekten mükemmel duruyor. Sence de onu almayalım mı?
Evet oğlum ya, haklısın. Gerçekten harika duruyor ya. Onu alalım. O araba özel yapım bir arabadır. Değeri ise tam on milyon T L. Dünya üzerinde sadece yüz tane var o arabadan. Biri de sizin olabilir isterseniz.
Ne, on milyon T L mi? Çüş yani, o kadar paramız yok ki bizim.
Evet ya, bize biraz daha uygun bir şey ver. Hediye alacak sonuçta. Çocuğun da üstüne çok gitmeyelim. Hem o zaman size şu arabayı vereyim ben direkt. O arabanın değeri de yüz bin lira.
Evet evet, bize tam o araba lazım. yüz bin liralık bir araba, onu alabiliriz.
Vay be canım oğlum benim, bana Tofaş alıverdi.
Ne Tofaş mı? Ay, o ne ya? Bedava verseler bilmem yani.
Hadi oradan be, senin daha araban bile yok. Allah Allah, şuna bak, bedava verseler binmezmiş.
Evet Hüsamettin ya, kardeşini niye kıskanıyorsun sen? Allah Allah, evden kovulduk hala akıllanmamışsın.
He? Niye kıskanayım ki Allah Allah ya? Evet arabam şu an yok ama birazdan olacak.
He, nasıl yani?
Abi arkadaki şu özel üretim aracı almaya geldim ben. on milyon lira olanı.
He, nasıl, nasıl o kadar paran olabilir senin, yalancı seni.
Aynen ya, bizi burada kandırmaya çalışma. Sen o arabayı alamazsın bir kere, senin paran yetmez. Hüsamettin Bey, gerçekten o kadar paranız var mı? Alacak mısınız o arabayı?
Evet evet alacağım, merak etmeyin. Paralar da nakit. Hepsini ödeyeceğim şimdi.
Allah, zengin oldum, zengin oldum. Sattım arabayı. Nasıl ya Hüsamettin, şimdi sen gerçekten o arabayı alıyor musun?
Hayır ya, nasıl olur ama bu, nasıl olur?
Eee kardeşim öyle sihir yapmakla olmuyor bu işler. Sihir yaparken de biraz mantıklı yapmak lazım değil mi yani? Sen üç beş kuruş şu sihirle getireyim derken ben şipşak hallettim her şeyi.
Allah Allah ya Hüsamettin, sen gerçekten daha iyi bir büyücüymüşsün ya. Herobrine bebek o kadar da iyi değilmiş.
Ama, ama babacım, sana hediye araba alıyordum ben.
Sen bana yüz bin liralık araba alıyordun. Hüsamettin on milyon liralık araba alıyor.
Vay be baba, her şey para demek senin için he, öyle olsun be, vay be, delikanlı adammışsın, görmüş olduk.
Harbiden baba ya, beni de para için satmıştın. Hüsamettin bebeği de para için satıyorsun şimdi. Yaptığın gerçekten çok ayıp.
Hüsamettin, ben senin değerini bilememişim canım oğlum ya. Sen gerçekten çok de- değerli bir çocukmuşsun.
Ulan baba ne dönek adammışsın be, vay be. Tüh sana yazıklar olsun be.
Harbiden ya, Hüsamettin kötü sihir yapıyor diye şutladın hemen. Şimdi Herobrine bebeği gönderiyorsun. Gerçekten çok kötü birisisin sen.
Hüsamettin kardeşim, bence biz birleri, güçlerimizi birleştirip beraber yaşayalım.
Evet evet ya, haklısın. Bence de babam böyle kötü kötü hareketler yapıyor. Ona ihtiyacımız yok artık.
Hayır ya, ne diyorsunuz siz? Siz benim evladımsınız. Allah Allah ya.
Eee babacım biraz da senin aklın başına gelsin. Bakalım biz siz ne yapacaksın he?
Aynen öyle babacığım. Biraz da bizsiz takıl da değerimizi anla biraz ya.
Hayır çocuklar ya, öyle şey mi olur? Hayır.